Drone ile şantiye günlüklerinde yeni şantiyeden tekrar video çekmeye başladım. Fore kazık yaptığımız için şimdiye kadar video çekmiyordum. Çünkü yaptığımız imalat zaten görünmüyor. Kapalı alt aşağıda yaptığımız için. Bugün hafriyat tabi başladı. 3-4 gün oldu. Onun için biraz çekim yapmak istedim. Fore kazık makinesi de kendini topluyor. O da gidecek. Şöyle alçalalım. Görüyorum. Dökülüyor hafriyat. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Evet, görünüyor. Şöyle aşağıdan. Şu an kuşak kotuna kadar az bir 20-30 santim daha kaldı. 20-30 santim sonra kuşak kotuna inmiş olacağız. İlk kademe kuşak için kazıyoruz. Şöyle katonun da dibine girmişiz. Şöyle. Evet. Şöyle kısa bir video çekeyim dedim. Bundan sonra tabii hafriyat ilerledikçe, kuşaklara başladıkça daha fazla video çekmeye başlayacağım tabii ki. Daha çok bilgilendirici videolar olacak bunlar. Hani nasıldır, nasıl yapılır gibisinden. Bundan sonra bu şekilde devam edeceğiz.